Bizim giriş geldi. Çık bizim giriş. Çık çık. Ton atsana bir at ton at at at.
Kit.
Mele de kafanda. At ton. Alacağım bekle. Burası neresi? Yap şuraya çok seri. Aldım üçü dördü. Arkam meleğe dön direkt. yetmiş. Koş altına yetmiş. Koş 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 yetmiş. Sağlı. Vur. altmış da uzat altına. Uzat altmış da vur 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 direkt vur. Hemen şu kafandakilerine gir Z'den içine gir Z'den içine. Kaçma kes şunları. At Z tekini. Tamam düz sağlı gel benimle Mono'ya doğru koş. Solun okçuları gördün. Sağlı yürü benimle. Devam et devam et devam et devam et devam et. Kanka bir tur T yaptım. Bizim bahçe girişini gördün. Koş oraya direkt altmış. Vur. kırk beş de vur sağlı tepeye doğru. Mono'ya dön direkt yetmiş. Koş benimle. Hadi geride kalmayın kanka. Önüne koş direkt yetmiş. Vur. Hemen bir tur S yap. Çık geri. Ölmüş onlar da. Çık geri. Çık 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 çık. Toplan şurada bir F R N M on ikini bas. Sollu onların felo tepesine doğru koş atmış şu sanmaya vurarak. Kes şu sanmayı kafandakini kes şunu kes şunu kes. Kes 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 kes. Bir sikim atmıyor kanka. Koş sollu onların bahçeye doğru.
Kutu bizde kalmadı ki oğlum.
Kaldığına da atmıyor kanka. Sağlı bahçeye koş.
Yok yok kalmadı.
Koş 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 altmış. Vur. kırk beş de vur. En sol onların feloya dön yetmiş. Mele bahçeye koş yetmiş. Mele bahçeye koş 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 koş. yetmiş. Vur. Hemen durma. Staff oynayarak geri gel. Kafandakini kes şunu. Onların bol girişine koş direkt. Önüne altmış. Vur. Hemen ardına kırk beş de vur. Hadi Hirogima. Geri çık. Yagami mi? Iragu mu? Neyse nikin amına koyayım.
Kanka kırk beşe kalkarken bacağım kaşındı, atamadım ya.
Onların bahçeye doğru dön yetmiş vur. Vur vur vur. Yan da vur, yan da vur, yan da vur. kırk beş de vur, kırk beş de vur. Tamam geri gel şimdi kanka. Mono'nun kafaya doğru gel benimle. Propolis aldım seni oradan. Sa önüm var geri gel çık çık. B F taşı var çık. Dön B F taşının kafaya at. Çık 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 çık. Hasan aldım seni yap şuraya seriden.
En arkada öldüm ben.
dördü beşi aldım. Onların bavul girişine dön direkt. Sağlam onu yatmış. Öldü. Z T K Skylet'i tekle. Dön sollu şimdi onların girişe koş. Devam et kanka. Çiftli atmış koş girişe. Vur. Hemen bir tur S yap. Geri gel. Çok kas yap. Dön bir daha giriş atmış. Koş koş koş. altmış. Vur. Hemen kırk beş vur. Meyşler yürüyor. Biz nereden yedik?
Melede.
Mele.
Neyse, vurduğumuz yer düştü kanka. Ölmek önemli değil. Dert etmeyin ölmeyi. Yap şuraya kanka. Çerez gibisin zaten amına koyayım. Böyle tek atıyor. Bas şurada F R N M on ikini. Dur atla kanka M on ikiyi de.
Bekle Yagami'yi bekle. T yap öndekiler. Bekle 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 bekle. Sollu koş kanka Mono'nun kafaya. Devam et. Devam et, devam et, devam et. Boss'a vur geç.
En sol.
Dön en sola altmış. yetmiş vur. altmış da vur, hepsi ölsün. Mama vurma. Dön sağla onların girişe dön şimdi. Mono'nun kafaya koş. Mono'nun kafaya altmış direkt koş. Vur. kırk beş de vur, ölmezsin. Tamam dön arkana gel kanka. Onların giriş var. Birlerim. Sağlı yürü benimle. Sağlı gel, sağlı gel. Kafama gel. Gel gel şunları Z'den bir götür kanka. Götür şunu. Götür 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 götür. Kes şunları. Şu içindekileri kes Z'den. Dön şimdi onların bol giriş atmış koş. Ölen yok değil mi? Hadi T yaptım. İç içe oyna kanka. En sağa dön. Önüne yetmiş vur. Vur şu üç orospu çocuğuna. Kes şu kafandaki piçi de. Dön şimdi kanka onların bol giriş atmış koş. En sağ siktir et. Önüne altmış vur.
Önün önün.
Vur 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 önüne.
kırk beş de vur. kırk beş de vur.
Ya be.
Düştü lan altmış.
Oğlum vurduk lan.
Benim de düştü, kırk beş de attım.
Birden bir şey oldu ha. Hasan yap şuraya, kımıldama. Aldım dördü beşi.
En sağ melek ırkı.
Tamam gördüm. Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Bir tur daha çık, geri dön şimdi önüne. Yan atmış, vur. Ardına direkt sollu meleğe yetmiş vur. Oturdu minörlü vur. Çok iyi, çık geri. Sağlı dön şimdi birlediğim yere doğru koş. Devam et, devam et, devam et, devam et. Minör olunca dayanamıyorlar ya. Z'den gir şunları, sollu sollu önüne atmış vur. kırk beş vur, iki üç kişi olsun. Devam et önüne. First geride kalma kanka hadi. En sağlı gel benimle, gel benimle en sağlı.
Sambal.
Gel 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 gel. Sollu direkt onların girişe koş yetmiş.
Tepen düştü.
Önüne en sağ önüne yetmiş vur. Oğlum biliyorum lan onu. kırk beş de vur. Kes hemen içine Z'den gir, geri gir Z'den gir, kaçma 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 kaçma. At bize tek arkandaki asist tekle, teklemesin kimse. Tepeye koş şimdi altmış koş. Vur. Hemen kafana bir daha Z staff gir, kaçma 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 kaçma. Tamam kaç şimdi. Yap şuraya, çıkar partiyi oradan. Tepem bir daha mele atladı. Çıkar şuraya. E, soldan benimle yürü. Önüm var. Şunları staff oynayana önüne yetmiş. Vur. Vur sağlı yetmiş. Kaç kişi varsa ölsün. Kes şunları içini Z'den hemen. Kes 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 kes.
Oğlum vurmuyor musun?
Kes kes kes. Şunları da kes. Önüne altmış. Vur. kırk beş de vur girişe. Hasan geriden atma kanka. Kafana bir Z staff gir, kaçma. Z staff gir. beşi al. dördü aldım. altıya kaç şimdi. Kaç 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 kaç.
Aldım.
Giriş var.
Asas tek atıp atıp duruyor ya piçler ya.
Kaçın kanka.
Şu görevde yapılan bir sigara içelim kanka, olmadı öyle bu.
Salarız kanka, sıkıntı yok.
Yok sigara içer devam ederiz.
Tamam tamam. C R'yi bitirelim o zaman.
Aynen. Yine sen bilirsin de yine. Tabii.
Böyle salarız ya. Yap şuraya alttan. dördü beşi aldım.
Kanka F R'nizi M on ikinizi basın. İyi kutu kastık yine ya yalandan.
Aha, iyi, iyi.
Akara box iyi ya. Papuz az baba.
Bana on dört tane gelmiş. Kaçlı veriyor? İkili veriyor. yedi C R yapmışız.
Bir, bir, bir tane de artı bir vermiş bana.
Önüne koş meleğe.
Bavul var.
Öyle mi?
Koş koş vatlara koş atmış. Vur. kırk beş de vur. Çok iyi. En sağlı koş. Mono'nun kafaya yetmiş. Yürü benimle. Onların bol girişi yetmiş.
Irk para. Çift var.
Devam et devam et devam et. Çiftle önüne koş direkt yetmiş.
Çift de var.
Vur.
Mele girdi. Amına koydum kanka.
Mele gibi ananı sik.
Orospu çocuğunun asası var
Irka vurdum. Irka.
Yürütmedi kanka, yürütmedi.
kanka.
Bırak nova atmayı.
Irka yetmiş vurdum lan.
Asasını atlattı asasına. Yapsana şuraya. Asasını görmedim kanka, kusura bakmayın. Adam görünmezlik basmış.
Bir tane guard keselim de.
Koş koş koş. Sollu onların bahçeye doğru koş. Sol felo tepesini gördün. Koş direkt atmış oraya aynı anda hazır. Uzat atmış. Vur. Bak çık geri. Dön şimdi aynı yere bir daha atmış koş. Vur. kırk beş de uzat oraya. Arkasına devam et yetmiş vur. Ölmezse rahat vur.
Kafa. Lan nasıl ölmedi bunlar?
Bizden ölen oldu ya. Yagami senin canın kaç kanka?
sekiz sekiz bin seksen yedi.
Sen sen niye ölüyorsun her no?
Şey yok. Klan yok.
Kıl, klan yok.
Yap şuraya.
Klan yok ki onda da.
Sol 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 çift.
Dördü aldım bir daha çık geri. Çık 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 çık.
Buraya mı geldi?
Arkana içte yatmış vur. Kafana da direkt yetmiş. Vur yetmiş. Vurma. Bir daha Z kat. Çite dön yetmiş. Vur şimdi. Solu solu kırk beş de vur. Tamam çok iyi. Geri gel. Kim yok burada? Arkana bak tepeme eş geliyor.
Çektim çektim.
Birledim. Geri gel durma. F R N M on ikini bas şurada. Bas şurada M on ikinde. Dön şimdi oraya altmış aynı anda hazır altmış.
Al beni Levo, al beni.
Vur. Hemen S yap kanka. Çık geri aldım iki. Oraya dön tekrar. Geri gel bir tur daha. Geri gel geri gel geri gel geri gel. Dön yetmiş oraya şimdi aynı anda hazır. Vur. Ardına kırk beş de vur.
Görüşürüz aşkım.
Hepsi ölsün.
Sol vatlar.
Tamam geri çık şimdi kafana staff oynayarak durma. Çık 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 çık.
sekiz aldım. sekiz aldım. dördü aldım.
Dördü aldım. Kafandakileri staffla sen. Staff at şuna.
Guard lazım kanka.
Tamam gel guard keselim. Alihan al verdim sana.
Yaklaş.
Sağ sağ sağ.
E, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel.
Arkan.
altmışınız var mı?
Arka çift.
Var.
Var.
Dön oraya direkt altmışlarına yaklaş, hazır vur. Fere kırk beş de at. At oğlum.
Düştü lan atmış.
Evet altmış. Siz ne öldünüz lan?
Vatlara öldük ya.
Vatlar vurdu bize.
Hazır yap buraya, buraya yap, yap buraya.
Ben nasıl ölmedim lan oraya?
Buraya yap, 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 yap. iki aldım, üç aldım, dört aldım.
Duvar kes.
Yaklaş, yürü, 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 yaklaş.
Güzel bir X P G lazım.
Keseceğiz. En sağda gel. En sağ bak, bat topladı gördün mü? Bahçe. altmış vur.
Evet.
Galiba. B, B ikiye atlasanız hepiniz. Hepiniz atlayın B iki. Kes kes şu asası da kes. Tap atın lan. Niye duruyorsunuz? Koş. Hemen solda B G var. B G'ye gel.
Kafana sağ.
Tekleyin tekleyin tekleyin. Ananı. Kafana arkandan özelden staff at. Aldım ben Miran'ı.
Bir de mezar atıyor piçe bak.
Gel benimle. Gel benimle, gel benimle, gel benimle, gel benimle.
Orospular işte.
En sol bizim bahçeye koş. B G var gel.
Önümüz
Seni saymış mı Alihan?
Yok. Kes kes B G'yi kes. Sonra en bol ortasına koş, bol ortasına koş. Yürü, bol ortasına koş, yürü. Direkt altmışlarla hazır. İçini staffla. En ileri çiftle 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 çiftle. İleri direkt meteor hazır. Vur. Sonra hemen bir adım daha koş, meteorun hazır. Vur. Sonra hemen bir daha en sola bak, en sola bak. Direkt altmış vur. Yanda at kanka. At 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 at. Geri gel, at gel, at geri gel, at geri gel. Restore'yi sil. Şu aldım.
Altıyı aldım.
Tamam, kal yanımda, yanımda kal. Restore'yi sil, yanıma gel. Gel benimle. Frenizi basın. M on iki hazır. Bas M on iki. on ikini de bas. Koş şimdi bir daha ileri yaklaşma. Yaklaş yaklaş yaklaş.
Şu P G'de kessene ya.
B G'yi de kes. Kes şu B G'yi de.
Of tepe.
Gördüm gördüm gördüm. Hemen geri gel. Gel geri gel geri gel geri. Dön arkana altmış. Vur. F R kırk beş at. At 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 at. Koş şimdi üstüne meteor. Vur. Yanda at. At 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 yanına at yanına geri gel at yanına geri gel geri gel geri gel geri gel. Bastı dur atlayın bir şeyini attı Berk attı. Al benimle. Koş şimdi onların bahçeye onların bahçeye koş. Devam et. Arkan çite dön çite çite dön altmış.
Sol çit.
Sollu vur. F R kırk beş at. At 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 F R kırk beş at. Geri gel geri gel. Kafana meteor vur. Hemen içini staffla kanka. Gel benimle. Bana doğru koşsun herkes bana doğru koşsun. Koş koş Master ikini bas yaklaş benimle iç içe iç içe koş. Koş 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 koş. Bekliyorum bak iç içe yaklaş. Devam et. Yeni ileri yeni ileri koş. Yeni ileri koş direkt altmış. F R kırk beş at. At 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 at. Geri gel geri gel geri gel geri gel geri gel. Yeme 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 yeme. Yeme çık. Bak gel. Gel benden. Bana doğru koş bak. Bana doğru koş.
Kör orası şu an.
Bana doğru koş. Durma bak durma. Durma durma durma. Dön oraya direkt meteor yaklaş hazır. Vur. F R kırk beş at. At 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 at. At geri gel at geri gel. Koş şimdi üstüne altmış. Vur. Yanda at kanka hızlı. At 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 yanında at yanında at.
Şahin ne yapıyorsun Şahin?
Kal yanımda. Bekle. M on ikini bas. Dur atla. M on ikini bas. Dur atla. Bekle. Koş şimdi bir daha ileri yaklaş. F R kırklarla hazır. Vur. Sonra ileri yaklaş. Meteoruna yaklaş ileri. Yürü meteor hazır. İleri. Vur. Sonra hemen üstüne bir adım daha koş kanka ileri atlına yaklaş hazır. Vur. Yanında atsana. At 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 yanında at yanında at yanında at yanında. Hemen bana W oyna. Gel en solunuz geliyor bak durma gel. Şu C S'yi de kes. Tamam. Gel bana W oyna gel. Bir link bastık ya.
Nasıl koştun lan öyle?
Gel benimle. Dön arkanı şimdi dön bir daha bir daha dön bir daha dön bir daha dön. Yaklaş. Geri gel geri gel. Çık çık önün gel önün gel. Çık çık çık. Dön oraya atmış vur. Gel geri. En sola en sola dön dön.
Dördü aldım.
Dön en sola en sola dön. Yaklaş meteor hazır. Vur. F R kırk beş at. At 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 F R at F R kırk beş. F R kırk beş at. Gel yanıma. Arkanı dön şimdi yaklaş. Birliği hazır. Tekle.
Koy bir daha tekle, bir daha tekle, bir daha tekle, bir daha tekle. Sonra en sağına dön. Dön en sağ, en sağ bir yere yaklaş. Boss'un üstüne direkt altmışlarla ileri yaklaş hazır. Dümdüz koş boss'un içinden. Boss'un içinden koş dümdüz. En sağ, en sağ bahçeye bak.
En sağım var bak.
Bahçeye bak. En, en sola meteor vur. Sonra hemen bir daha koş ileri. Fer altmış vur. At kanka. Hızlı sağlı sağlı. At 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 at. Beşini de at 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 at.
Dördü aldım.
Beşini at. Koş bir daha üstüne yaklaş. Yürü yürü. Durma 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 durma. Aldım ben first. Durma. Koş bir daha. Gel benimle. Stafflasana.
Saklayarak saklayarak.
Staffla. En soluna dön. Dön en soluna direkt altmışlarına. Çiftle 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 ileri altmış. Vur. Sonra arkasına koş direkt altmışlarla hazır.
Arkası geldi bana dikkat et.
Vur. F R kırk beş de at.
En sol mele atladı kafan.
En sola met- kafana meteor vur.
Vurduk.
Yan da at. Ben bir link attım. Tamam bekle.
Ben de attım. Aldım önündeyim.
Tamam aldım ben üçü. Öleceğim. Beni alsana, al beni.
Aldım seni bir daha. üç.
üçü aldım. Alttan devam et. dördü de aldım.
beş aldım.
Üç almadın aldım beş.
Koş şimdi yaklaş.
Random random.
Sağ ileri random atmış. Vur. Sonra hemen üstüne bir adım daha koş. Çok güzel Berkan. Yaklaş bir daha ileri meteor. Vur. Hemen Inferno at. Inferno at. Inferno at. Inferno. Bekle Şahin. Inferno dedim. Inferno at kanka. Koş bir daha ileri yaklaş benimle. En sollu gel.
Tepe düştü sağ.
Gördüm gördüm. Gel benimle. Gel benimle. Gel benimle. altmışımız yok. Bak bana doğru koş. Bana doğru koş. Bana doğru koş. Koş. altmış. Yaklaş. Vur. Gel geri. Dön oraya bir daha yaklaş. Yan altmışlarla en sağ en sağ. Vur. Sonra hemen en sola direkt meteorun ikiye bir hazır. Vur. Gel geri. Gel geri. Restore sil. Geri gel. sekiz aldım ben. Kaldırımda. M on iki hazır. Bas M on iki. En sağ F R kırk beş hazır. Vur. Yan kırk beş de at kanka hemen. At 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 at. Bas S tek S tekle. Bas S tekle. İleri koş şimdi. Yaklaş ileri altmışlarına iki. Yaklaş bir hazır. Vur. Sonra hemen arkanı dön. Arkanı dön. Arkanı dön. Arkanı dön. Arkanı dön. Gel benimle.
Bunlar bahçe var galiba.
Hı hı. Restore sil. Durma. Devam et. En sola koşsana.
Ya
En sola koş. Bu Human'ın durumu ne böyle ya?
Aman çok kalabalık yine ya.
Önüne koş kanka. Yaklaş ileri meteorun iki. Yürü yürü meteoruna yaklaş. En sağ dön meteor. Hazır. Yürü yürü en sağ. Random'a bak. Bak random'a direkt meteor. Vur. Sonra bir daha koş ileri. İleri koş direkt altmışlarına yaklaş iki. Yürü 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 devam et devam et. Sağ önüne sağ önüne ileri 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 altmış vur. Yanında atsana kanka hızlı. At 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 yanında at yanında at yanında. Bas set ekle. Şimdi bana W oyna gel. Gel bana W oyna gel. Hemen bak bol ortasına bak. Bir yere bak. Bir restoresi bir yere bak. Yaklaş direkt önüne meteorun iki. En sağ meteor vur. Hemen Inferno at. Inferno at. Inferno at at at. Inferno at. Inferno. Gel şimdi bir daha benimle. Gel benimle. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Çiçeği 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 çiçeği. Devam et. Sağlı koş soluna vuracağım. Master iki. Önüne altmış. Vur. Sonra hemen üstüne bir adım daha koş kanka ileri. Yaklaş. Yaklaş yaklaş yaklaş. En sola meteor. Vur. Yanına at kanka. At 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 yanına at yanına at yanına. Al dört ben de altı çek.
Aldım.
Kaldırımda freni bas. M on iki hazır bas M on iki. Gitme gitme bekle.
Kafam
Bana ilk av kafan gelecek ben kaçtım. Hazır Levo buraya T P çıkar.
Ben
Kaç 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 ikiyi aldım. Beni al beni beni al. Alamadım.
Al bir level.
on iki bastığımızı gördük köpekler.
Üçü aldım. Dördü aldım.
Kafan.
Kafana meteor hazır. Staff'la kaçma.
Ananı sikeyim tek at.
<laughs> İkiyi aldım bekle. Üçü de aldım.
Üçü al.
Bekle. Koş bir daha ileri.
Bir tur bekle kanka beni.
S yap, S yap, S yap, S yap. Koş şimdi iç içe. Devam et, devam et, devam et. Devam et. Sağ önüne bak altmış vur. F R kırk beş at. At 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 at. F R kırk beş. Hadi beyler.
Öldük lan.
beş aldım.
Bir aldım. Master'lıymışlar adamlar. Üçü de aldım.
dört aldım.
İki atla bir kafana vurabilirsin bak yetmiş.
Dördü de aldım. Gel benimle, gel benimle, gel benimle, gel benimle. Gel benimle. Sağ önüne geri gel, geri gel, geri gel.
Sağ sağ.
Çık çık. Dön oraya bir daha meteorun iki. Yaklaş, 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 yaklaş. Meteor vur. Sonra en sağa bak, en sağa bak, en sağa bak, en sağ, en sağ. Yürü, yürü, yürü. Çiftle, çiftle, çiftle ileri direkt altmış. Vur. Sonra en soldaki meşleri altmış. Vur. Sonra hemen bir daha en sağ döne yan altmış. Vur. F R kırk beş de at, haydi. At, at, at. Bas tekle, tekle, tekle. Kime yeterse önemli değil. Sonra hemen arkanı dön bir yere yaklaş, yaklaş, yaklaş. Arkan sağla, sağ, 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 sağ lan, sağ lan, sağ lan. Öne meteor vur.
Sağ dedin, arka dedin, arka tuttu kanka bizi.
Arka sağ. Gel yanıma. Gel benimle.
<laughs> Salak olduk ama.
<laughs>
M on ikini bas, dur atla. M on ikini bas, dur atla. M on ikini bas, dur atla. Koş şimdi üstüne yaklaş. Sollu sollu yürü yürü yürü. Sollu sollu yaklaş. Devam et, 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 devam et. Bas tekle. Dümdüz koş. Devam et. Devam et.
Saldı millet ya.
En sola bak, bak en sola, en sola bak. Yürü yürü, devam et.
Guard keselim daha.
Teklesene, tekle, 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 tekle.
Arkana dön gel şu guard'ı keselim.
Tamam, arkana dön. Arkana dön.
Guard da gelmiyor aman abi.
Nazlanıyor.
Bir tane daha kessen kanka.
Bir tane daha kes hemen.
Bir niyeti atar bırakalım.
Gel benimle.
Yok be.
Bu C R yapalım da salalım ya.
Aynen aynen. Ben de yemek yiyeceğim.
on dakika kaldı zaten aynen. Akşam oldu amına koyayım, sabahtandır atıyoruz.
Gel benimle. Direkt önüne yaklaş. Yürü, devam. Staff'la geç, staff'la geç, staff'la geç. Direkt ileri yaklaş. Devam et, devam et, devam et, devam et.
Kaç kiliniz var en fazla kimin?
Yapar ya, biter biter.
Benim otuz sekiz var.
Sol geliyor herhalde.
En sola, en sola bak altmış. Vur. Ma yaklaş, vur. Gel geri. Dön bir de oraya meteor sağlı. Vur. F R kırk beş at. At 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 at.
Git yedim. Anam.
Bekle, kal yanımda, kal yanımda, kal yanımda, kal yanımda, kal yanımda.
Sağ mele.
Tamam, geri gel. Sağ birli yere. Ya, F R, yan kırk beş vur. Sonra hemen en solun geliyor. Hareket etme. Birli yere geliyor bak. Oraya direkt altmış vur. Sonra hemen içine Z tek, Z tek. Koş en sola, en sola yürü yürü devam et. En solu koş iç içe, iç içe koş. Devam et, devam et.
Tepe.
Staff'la geç, koş meteor. Yaklaş yürü, staff'la geç meteor. Sağlı. Vur. Vurma. En sağa dön, en sağa dön meteor. Vur.
Tepe.
Sonra hemen geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Be bizimkiler oğlum.
Bizim bizim.
Dön arkana birli yere yaklaş. Sollu altmış. İçini staff'la. En sağ altmış. Vur. Bas tekle, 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 tekle. Hemen arkanı dön, arkanı dön. Arkanı dön bizim çite. Gel hemen staff'a, staff'a gel. Kafan, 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 kafan. Kafana staff'lat, kafana staff'lat.
Kaçma, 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 kaçma. Restore sil, gel benimle. Gel benimle.
Hepsi buraya geliyor.
Sağlı önüne, sağlı önüne staff at, staff at, staff at, staff at, staff at. Önüne koş, meteor sollu. Yürü yürü meteor, vur. Sonra hemen üstüne bir adım daha gel. Z'den, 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 Z'den. Sür, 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 sür. Arkaya kestim ben bunu. Tamam döndüm. Geldim size. İçini staffla. Aldım altıyı.
Tepe.
Arkan geldi.
Arkan geliyor. Durma. Arkandan atmış sollu. Vur. Ama yaklaş. Vur. Geri gel hadi lan bir an.
Zinaos düştü orada.
Kanka benim düştü ilk de ya.
Master ikini bas. Gel yanıma. Al benimle.
Bizim girişe dolanıyorlar.
Evet evet gel benimle, gel benimle. Şuraya yapışsana.
Var.
Tamam bana doğru koş.
Düştü düştü.
Bana doğru gel, gel bana doğru.
Sağ.
Bana doğru gel. Çiftin var mı? Çabuk söyle.
Var.
Var.
Var var.
Çiftle, çiftle dön arkana altmış sollu. Vur. Sonra hemen bir adım daha koş altmış. Vur. Sonra hemen üstüne bir adım daha koş kanka. Yaklaş ileri meteorun ikiye. En ileri, en ileri meteorunu yaklaş. Yürü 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 devam et. Devam et. İleri meteorunu yaklaş. Hazır. Devam et. İptal dön arkana. Dön arkana, dön arkana, dön arkana, dön arkana, dön arkana. Yaklaş benimle.
S C basmıyor mu o zaman?
Yok ya boş ver.
Ben ezik S C bastım ben.
Böyle basma. yirmi kill kalmış.
En sağına bak, en sağına bak. Direkt yaklaş meteorun iki. Bir hazır. Yürü altmış altmış. Vur. Yanına atsana kanka oraya. At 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 yanına at yanına at yanına. Sonra hemen koş bir daha üstüne yaklaş. Önüne meteorunu hazır. Vur. Hemen Inferno'da at. At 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 Inferno at Inferno at Inferno. Dümdüz kanka. Dümdüz koş. Bas hazır birli. Bekle.
Tepe.
Bekle tekle. Hadi bir tane daha. otuz beş yeme, yirmi beş yemez lan. Gel benimle. Gel benimle. Gel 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 gel. Koş şimdi sağla F R kırk beş vur. Direkt meteor. Vur. Sonra hemen içini staffla, içini staffla, içini staffla. Kaçma gel. Gel gel Z'den koş en soldan. En soldan koş. Staff at, staff at.
Kafa.
Hemen kafana atmış vur. Yanda at. At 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 yanında ileri at yanında at. Koş bas E. Teklin tam tam dön arkanı.
Kaç kill kaldı?
Benim bitti.
Bitti benim.
Kanka bekleyin kırk beş kırk kill kaldı.
İnşallah yaparsın.
Oğlum o zaman bizim bizimki on beş yirmi kalacak. <laughs>
Mek tamam onu da yaparız. Master ikinizi basın.
Yo, yo, kırk beş yapalım salalım.
Aynen aynen.
İç oyna, iç içe oyna.
Yeter otuz tane kutu.
Yaklaş. En solun var bak. Çaktırma düz, düz koş, düz koş, düz koş. Dön soluna direkt altmışlarla hazır. Vur. Yaklaş. Vur. Ya koyayım be.
Belliydi o piçin onu yapacağı ya.
E bir atladım yap buraya T P hızlı. Aldım üç aldım yap. dördü aldım yap. Gel şimdi ben en sağa bak, en sağa bak, en sağa bak, en sağa bak, en sağa bak. Koş koş direkt ileri altmışlarına yaklaş hazır.
Önüne meteor vur. F R kırk beş at. At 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 F R kırk beş at. Buna en sağına bak, direkt altmışlarla yaklaş bir yere bir yere sağlatmış.
Sağa kaçtı.
Vur. Yan atsana. At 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 yanında at yanında at yanında. Hemen bana W oyna gel.
Oğlum şş, kutunun güzelliği.
Gel benimle.
Bak hem trini attı hem de artı bir kutu attı amına koyayım.
Bize niye bir skip atmadı bu?
Of be.
En sağa bak.
Bende de üç tane olmuş. Artı bir.
En sağa bak. F R kırk beş hazır. Vur. Direkt meteor. Vur.
Soru yok.
Koş ileri altmış. Vur. Kanka sen niye benden habersiz nova atıyorsun? Mustafa.
Ters attım az önce biliyor musun? altmış vardı, yetmiş yok diyor.
Gel soldan bas tekle. Tekle en sağına kör attım ben. Çıkın. Çık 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 çık. Durma. Bana doğru koş. Bana doğru koş. En sol B G'nin kafası var. Gördünüz mü? Oraya yaklaş. Meteorun iki. Yürür meteorun hazır. Vur. Sonra hemen bir daha koş üstüne yaklaş ileri. Arkanı dön. Arkanı dön. Arkanı dön. Arkanı dön. Dön, dön, dön. Yaklaş. Sağ ileri bak atmış. Önüne vur. Yanına atsana kanka. At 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 at. Yanına at yanına at yanına. Koş şimdi gel benimle.
Çit arkası.
Gel gel. En sola F R kırk beş vur.
Üf.
Kafana meteor. Vur. Vurma yaklaş. Vur.
Irk var.
Yanında at. Sonra hemen üstüne geri gel. Geri gel. Geri gel. Master iki'ne bas. Gel. Geri gel. üçü alacağım ben. Ölürse. Gel benimle. Koş şimdi ileri. Gel yaklaş yaklaş. Çiftiniz var mı?
Var.
Var.
Tamam yaklaş. Çiftle. Çiftle çiftle çiftle. Önüne meteor sağlı. Vur. Sonra hemen içini staffla kaçma. Kaçma. En sağa bak. En sağa geri gel.
Sağ tepe.
Geri gel. Geri gel. Kafan geldi. Çık. Kafan geldi. Çık. Kafana direkt meteor vur. Beni alırsın. Al beni.
Aldım seni. Alamadım. Ağzım oldu.
Tamam alttan aldım. Alttan aldım. Devam.
Çektin mi?
Üstten devam et.
Random.
Koş lan.
Bizim bizim.
Randomu siklet koş koş. En sola koş. En sola koş. Yaklaş en sola ileri. Direkt attığımda. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Kafan gel. Çık. Dön oraya direkt meteor bir daha yaklaş hazır. Sağlı sağlı. En sağ. En sağ hazır. Vur. Sonra en sola dön direkt altmışlarla hazır. Vur. Yanlatsana kanka hızlı. At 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 at. Gel benimle. Gel benimle. Gel benimle. Master dur atla. Koş şimdi arkana. Yaklaş benimle ileri. İleri koş. Yaklaş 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 yaklaş. F R kırk beşlerin hazır. Vur.
Çit arkası.
Sonra hemen geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Yok, nova yok, nova yok. Çık.
Topluyor.
Çık. Oraya döneceğiz kanka. En sağdan gel, en sağdan gel. Direkt önüne meteorun iki. Hazır. Yaklaş. Tamam onlar öldü. Dön sola, sola dön, sola dön, sola dön. Bırak, bırak, bırak gel. Gel.
Kaç kaldı kanka?
Kanka bakayım yirmi. Yaklaş, aldım ben Iron Yagami. Tamam, devam et. <clears throat> Yaklaş. İleri geliyor. Çık geri, geri gel, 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 geri gel. Açıl, açıl, açıl ortaya direkt atmış. Yaklaş vur. Bassana.
Beni alırsın. altmış düştü bu arada.
Düştü de M yirmideydim.
Yap buraya. Buraya T P yap. T P yap. Hızlı yap. Hızlı yap. Hızlı yap. iki aldım. üç aldım yap. dört aldım yap. En sağ çiti sana dön direkt. Çiti sandan gel gel. Sağlı gel. En soluna meteor. Vur. F R kırk beş at. At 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 at. F R kırk beş at.
Aptal orospu çocuğu.
Gel benimle. Gel benimle. Kafana direkt atmış. Gel en solda. En solda koş. Koş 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 koş. Koş. Yaklaş. Direkt en ileri en ileri en ileri en ileri. Master iki'ne bas yaklaş en ileri altmışlarına hazır. Yürü tepeye hazır. Vur. Yan kırk beş at. Yan kırk beş at. Dön arkanı dön arkanı gel benimle. Önüne meteor. Vur. F R kırk beş at. At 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 at. Bas sete ekle. Sonra hemen run bekle burada bekle burada. Burada bekle bekle. Koş koş şimdi ileri. Koş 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 koş. İleri ileri ileri. İleri.
Tepe mepe gelebilir ama.
En sağ sağ altmış. Vur. Sonra hemen geri at kendini. Kendini geri at. Gel benimle.
Tepe.
Gel benimle. Gel gel.
Tepe gelecek dedim ama.
En sol tepeye meteor. Vur. F R kırk beş at.
Bunlar ne yapıyor amına?
At at at. At ton bitti. Elinize sağlık.
S S.
Elinize sağlık.
Şimdi gidelim de kutuları kırayım da.
Basayım hepsine.
Atacak gibi F R bile zor atıyor bu da bir şey.
Eyvallah eyvallah eyvallah.
Eyvallah kardeş. Trenin atması güzel oldu.
Oğlum Emir dört dört G B olmuş.
Emir.
iki yüz elli.
Artı biri mi?
beş G B artı bir. Kafayı yemiş bu lavuk.
Oğlum altmış iki M yirmi M'ye buyu var. Orospu çocukları buyun fiyatını da arttırıyor.
Ya salak ya bizim makineler.
Artı bir gitti. S T R ne kattı ya? Şaka gibi arkadaş.
Artı sıfırla o kadar para vereceğim. Bu artı bir alırım daha iyi ama.
Yani.
Artı bir kok attı.
Mal bunlar.